Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değil annemle beraber çok güzel ev yapımı erişte yaptık. Belki denemek istersiniz. Annem yıllardır hep bu tarifiyle yapar. Geniş bir kabın içerisine sekiz kiloya yakın un ekledik. Unun markası hangisini kullanıyorsanız kullanın. Burada önemli olan güzelce hamuru yoğurmak. Geniş bir kaba sekiz kiloluk unu aldık. Toplamda on kilo kullandık. iki kiloyu da açmada ve kesmede kullandık hamurun. Geniş bir kaba yumurtamızı üç avuç olacak şekilde tuzumuzu ekledik. Yumurtayı da yirmi üç tane ekledik. Güzelce yoğurduk. Anneme de yardım etti. Hamuru güzelce bezeler ayırdık. Çok dinlendirmenize gerek yok. Güzelce ben merdane ile açtım. Annem de kesip makineden geçirdi. Zaten videoda görüyorsunuz. Oğlumla yapmak biraz çok zahmetli oldu. <laughs> Hamuru yedi zaten. Ama yaptık, çok güzel oldu. Size de makinede nasıl kestiğimizi hepsini gösterdim. Burada önemli olan güzelce hamuru ince açıp bol unlamak. Daha sonra dışarıda kuruttuk. Fırında tepsiye alıp, memlekette olsaydık annem ocak üstünde böyle tavada genelde kavurur. Ama bu sefer fırında kuruttuk. Sonra kuruyan hamuru güzelce eledik. Saklama kablarına aldık. Nasip olursa da inşallah tüketiriz sağlıkla. Size de inşallah fikir olur. Belki siz de yapmak istersiniz erişteyi. Annem böyle malzemeleri böyle ekledi. Hep yıllardır hep bu tarifiyle yapar. Ben kendime de aldım. Annem de kendine ayırdı. Güzelce bayağı bereketli çıktı zaten. Efraim yemesine rağmen. <laughs> Şimdilik böyle. Beni buraya kadar izleyip destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka güzel pratik tariflerde, farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.